Burası Taşbaşı Rasel Hacer. Bu da meşhur mağara.
Burayı çek. Burası mağaradır. Eskiden burada gece Koyun ve keçilerle burada.
Burası mağara. Evet, burada Rauf Hoca çok kaldım diyor burada. İşte ilk devirlerden kalma insanlarımızın yaşadığı mağara. Rasıl Hacer'deki meşhur mağaralar. Hoca da çekiyor, ben de çekiyorum. Rauf Hoca bize rehberlik yapıyor. Buraları en iyi tanıyan o.
Ha işte bak, o küçük mağaradan buradan iniyordu.
Evet. Merhaba.
Birlikte şey yapıyordu.
Evet. Hoca, burada çok yaramazlık yaptın mı?
Yok.
Yapmadın.
Ama hayvanlar vardı. Koyunlar, keçiler, onlarla uğraşıyordu.
Oraya gidiyoruz.
He.
Allah Allah.
Evet, evet. Tam konut. Rauf'cum, burası tam konut.
Eski ilk çağda böyle işte.
Evet. Güzel yaşamışlar ama.
Orta çağda.
Baksana, bu kireç taşından bu kayalar. Biz onlara cars diyorduk, değil mi?
Evet, evet. Bunu zaten pişiriyoruz.
Evet.
Ondan sonra şeyde öğütüp o değirmen.
Hoca, bize biraz şu carstan söz eder misiniz?
Caz kireç taşından elde ediliyor. Kireç taşı önce kapalı bir fırın içerisinde yakılmaktadır. Yakıldıktan sonra o kireç taşı değirmende o döner değirmen var ya, Öğütülür, toz haline getirilir.
Öğütülüyor.
Ondan sonra inşaatlarda caz olarak çimentonun yerinde kullanılmaktadır. <clears throat> Bunun ömrü en fazla 100 senedir. Ama 50 sene ömürden sonra her yıl tamir etmek gerekiyor. O casla yapılan evler kışın serin, ılık, pardon, kışın ılık, yazın evi serin olarak tutmaktadır.
Evet. Carsın özelliği o.
Evet, en özelliği odur.
Yani Kışın sıcak, bir soba yetiyor ısıtmaya.
Yetiyor, tabii, tabii. Bir odun, bir soba.
Yazın ise öyle aspilatöre, maspilatöre gerek yok.
Yok, yok, Klimaya, Gerek yoktu.
Klima gerek yok. Evet.
Ha işte, Yaşar burayı çek işte böyle. Taşbaşı dedikleri budur hep.
Evet.
Ras Hacer limon.
Burası bizim...
Buradan inip Botan Vadisi'ne inilir. Botan çayında
yüzülür.
Balık tutulur. Orada o balıklar pişirilir, yenilir ve tekrar yukarıya çıkılır.
Şimdi biz
Ama herkes bunu yapamaz. Çünkü tecrübesi olmayan bu dağlarda, bu kanyonda yürümesi mümkün değildir.
O zaman biz şimdi iki hocanın arasında bir çırak.
Evet.
Seneye inşallah hayatta kalırsak.
Vallahi inemem şimdi.
Niye?
Yok. O göze alamam. O cesaret kalmamıştır.
<laughs> Şey,
Vallahi
Eskiden iniyorlardı eskiden.
Planörle ineriz.
Yok yok, planörle de inmem.
Çiçek topluyorlardı, çiçek.
Yok.
Nergis dediğimiz nergis.
Zamanında Her sene bu nergis çiçeği için bir iki kişi maalesef
Nergis, evet. feda ediyor kendisini.
Kendi şey istemeden
Evet. Evet. Peki hoca, orada çok resim çektiren var. Onlar nasıl gidiyor oraya?
Yani çektirenler var, nasıl gidiyor?
O resim hilesiyle yapılıyor.
Acaba?
Evet.
Hatta orada oturuyorlar.
Resim hilesiyle yapılıyor.
Allah Allah.
Bir oradan oraya bir merdiven uzatılsa gidilir.
Ha, bir tane daha var. Bir tane ileride bir tane var. Böyle gene oyulmuş şekilde.
Evet, oyuk he.
Yok yok. O Yaşar'ın dediği fotoğrafı ben görmüşüm. O resim hilesidir. Yoksa gerçekte öyle değildir.
Allah Allah.
Bu işin uzmanı Rauf Hoca'dır.
Bölgeyi biliyoruz. Bu bölgenin çocuğuyuz elhamdülillah.
E baksana ne diyor? Diyor ki koyunlarımla buraya geliyordum, burada kalıyordum.
Allah Allah. Tabii doğrudur.
Ama şimdi bu terör olmasaydı şimdi ben Herekol Dağı'nda olacaktım.
E tamam, seni Herekol'a götürürüm. Ben gittim.
Yani hayır, hayvanlarımla birlikte.
He.
Ama terör yüzünden maalesef hayvanlarımızı sattık, parasını da yedik. La ilahe illallah Muhammed Resulullah.
Ya sağlığın yerinde çok şükür.
Bunlar çividir.
Çivi benim ayağıma batmıştı zamanın birinde.
Allah Allah.
Hem neler çektim ben ondan hep ya.
O köyün adını bir şey söylemedin ya.
Hatırlayamadım ya. Allah Allah. Eyvallah.
Türkü mü?
Şey, köy.
Ha, köyün adı.
Yaşar Baran'ın köyüdür.
Evet.
Allah Allah.
Yaşar Baran'ın köyleridir o.
O Eruh'a bağlıdır herhalde.
La, Siirt merkeze bağlı.
Siirt merkeze mi bağlı?
Eruh buradan uzaktır abi.
Evet.
Yani seni götürebilir ama vaktin yok.
Yok abi, yok.
İnşallah bir dahaki gelişinde.
Bir daha gelişimde eğer hayatta kalırsak inşallah. Allah'ın izniyle
Evet, evet.
geliriz.
İnşallah. İnşallah.
Çok güzel kamelyalar yapılmış. Onlar hepsi şenlenecek seneye. Onlar biraz...
Bunları.
Efendim?
Gelinliğin Evet.
He, çektim.
O dediğimiz taş herhalde aşağıda kalıyor herhalde. Böyle delikli gibi böyle.
O şimdi buradadır. Yani ya o.
He, iyi o ne işte o ne.
Ya o ne? Biz öbür tarafa şimdi geçeceğiz.
Göreceğiz.
Oradaki görüntü bambaşkadır.
He.
O genelde internette efendim şeylerinde
Bu hoca bu şey şahsi mi, şahıs mı?
Kiralamışlar.
Ne?
He, kiralamışlar.
Burası şahsındır.
Şahsındır. Kiralamışlar burayı.
Ya devletin hazine arazisidir.
He, tabii tabii. Özel idare.
Evet.